Sünnet kavramı ile ilgili Ali, Seçil, Tanıl, Şermin isimli öğrenciler sırasıyla aşağıdaki yorumları yapmışlar. Buna göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci öğrenci şöyle yorum yapmış. Birinci yargıda sünnetin kelime anlamına değinilmiştir. Birinci yargıya bakıyoruz. Sözlükten bahsetmiş, sözlük anlamından bahsetmiş. Yol, adet, gidişat gibi anlamlarına geliyor. Bu öğrenci doğru yorumlamış. İkinci yargı yanlıştır demiş. Hemen ikincisine bakıyoruz. Hazreti Peygamber'in sünneti İslam dininin temel kaynaklarından biridir. Evet, İslam dininin iki tane temel kaynağı var. Bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimiz'in sünneti, biraz da bir tanesi de Kur'an-ı Kerim. Bu buradaki yanlış demiş. Dolayısıyla bu yanlış yorumlamış. Bu da dolayısıyla olmamış oldu. O zaman yanlış yorumlayan kim oldu? İkinci öğrenci olduğu için Seçil olmuş oldu. Üçüncü yargı doğrudur. Üçüncüsüne bakıyoruz. Hazreti Peygamber'in yalnızca ibadetlerle ilgili örnekliği sünnet olarak değerlendirilebilir demiş. Oysa Peygamber Efendimizin bütün davranışları hepsi sadece ibadetlerle ilgili olan değil, ahlak özellikleri ve diğerleri de bununla ilgilidir. O zaman bu da yanlış oldu. Şimdi üçüncü öğrenci kimmiş? Tanılmış. Dolayısıyla Tanıl da elenmiş oldu. Dördüncü yargıda sünnetin kapsamı ile ilgili bilgi vermiştir. Şimdi dördüncüsüne bakıyoruz. Tam olarak, terim olarak sünnetten bahsetmiş. Neymiş terim olarak sünnetin anlamı? Peygamberin sözleri, yani Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözler, uygulamalar, yani davranışlarla bize göstermesi, sahabelerin yapmış olduğu davranışları onaylaması şeklinde tanımlanabilir. Yani bazı sahabeler yapmış, Peygamber Efendimiz o davranış güzel olduğu için onu da onaylamış. Bu da sünnet olarak kabul ediliyor. Terim olarak doğru verilmiş. Dolayısıyla bu da var. Şimdi bu durumda kaç öğrenci olmuş oldu? 1 ve 4. Birincide Ali var. Dördüncüsünde de Şermin var. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Bu metinden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir diye soruluyor. Metinde ise tarihteki 100 Büyük İnsan adlı kitabıyla bütün dünyada yankılar uyandıran Amerikalı bilim adamı Profesör Michael Hart, kitabının ilk yayınlandığı tarihten 10 yıl sonra Kahire'de katıldığı bir ödül töreninde sorulan kitabınızın yayınlanmasının üzerinden neredeyse 10 yıl geçti. Tarihteki 100 Büyük İnsan kitabınızda birinci yeri Hz. Muhammed'e ayırmıştınız. Hala bu görüşünüzde ısrarlı mısınız şeklindeki soruya şu cevabı vermiş. Bu ülkelerin, bu ünlülerin ilk listesi. Bu sayıyı 200'e, 300'e bile çıkarılsa Hz. Muhammed'in listenin başındaki yeri sabittir. Yani ne kadar artırırsak artıralım Peygamber Efendimizin yerinin sabit olduğunu vurgulamış incelemesine göre. Ben ünlüleri incelerken bazı sabit kriterler ortaya koydum.
Bunlardan biri de ünlülerin insanlık tarihinde bıraktıkları geniş ve derinlemesine izlerdir. Benim ünlülerin en ünlüsü olarak Hz. Muhammed'i tercihim ise onun hem peygamberliği hem de dini ve dünyevi seviyedeki fevkalade başarılı olmasıdır. İnsanlık ahlaki, felsefi ve hukuki olarak İslam'dan daha mükemmel bir din görmemiştir. İnanıyorum ki Hz. Muhammed gibi her yönüyle mükemmel bir insan bir daha gelmez diyor. Yani onun yerini dolduracak bu yönüyle de başka bir insan olmayacak demektir. Şimdi burada Peygamber Efendimizin üstün özelliklerinden bahsetmiş. Yani o adamın yapmış olduğu araştırma sonucunda Peygamber Efendimizin üstün özelliklere sahip olduğunu ve tarihte büyük bir iz bıraktığından bahsediyor. Şimdi bununla ilgili hangisi çıkarılır diye sormuştu. A seçeneğinde ortaya koyduğu şahsiyet örneği, yani Peygamber Efendimizin bu kişilik örneği bütün dünyada yankı uyandırmaya devam etmektedir. Yani o dönemde olduğu gibi günümüzde de ne yapıyor? Yankı devam etmiş oluyor. Yani ortaya koymuş olduğu bu kişilik özelliğiyle. Burada Peygamber Efendimizin üstün özelliklerinden bahsediyor. Bu olabilir. B seçeneğinde yalnız Müslümanların değil, bütün insanların peygamberliğine iman ettiği bir şahsiyettir. Şimdi burada bütün insanlar onun peygamberliğine iman ettiğiyle ilgili herhangi bir şey bahsetmedi yani metinde. Dolayısıyla bu olmaz. Onun ortaya koyduğu yaşam biçimi, yani Peygamber Efendimizin ortaya koymuş olduğu yaşam biçimi ve önerdiği ilkeler insanların potansiyelini aşmaktadır. Yani insanlar bu koymuş olduğu şeyleri yaşayamazlar. Yani onu yapmaları mümkün değil gibi bir şeyden bahsediyor. Oysa öyle bir şeyden bahsedemeyiz. Çünkü onu takip eden Müslümanlar bazı özelliklerini ne yapıyorlar? Ortaya koyabiliyorlar. Dolayısıyla bu olmaz. Vahiy ile desteklenmiş olsa bile onun tavsiye ettiği dünya görüşü öznel nitelikler taşımaktadır. Öznel nitelik taşıması şahsına ait özellikler demek. Oysa Peygamber Efendimiz ortaya koymuş oldukları şeyler nedir? Evrensel nitelikler taşıyor. Dolayısıyla bu yanlış. Parçada da bundan bahsetmiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Bu parçada verilmek istenen mesajın hangisi olduğu soruluyor. Bismarck'ın ifadelerine yer verilmiş. Çeşitli zamanlarda insanları idare etmek için Allah tarafından geldiği iddia edilen bütün indirilmiş semavi kitapları tam ve etraflı olarak incelemiş olduğundan bahsediyor. Semavi kitap dediğimizde ne aklınıza gelmiş olacaktır? Allah tarafından gönderilmiş olan kitaplar. Yani İncil gibi, Tevrat gibi. Bunları ne yapmış? Etraflı olarak incelemiş ve Hiçbirinde aradığım hikmeti ve tam isabeti göremedim diyor. Bu kanunlar değil bir toplum, bir hane halkının mutluluğunu bile temin edecek nitelikten çok uzak. Yani bunların koymuş olduğu hükümler bir toplumu değil, bir hanenin insanlarını bile mutlu edemez diyor. Çünkü tahrif edilmiş. Yani ne yapmış? İnsanlar tarafından tahrif edilmiş olduğundan bahsediyor. Fakat Müslümanların Kur'an'ı için bu eleştiri yapılamaz. Ben Kur'an'ı her yönüyle ayrıntılı bir şekilde inceledim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Şimdi tahrif olmuşlarda herhangi bir hikmet bulamamıştı. Ancak Kur'an-ı Kerim'i incelediğinde bunu görmüş oluyor. Müslüman olmayanlar bu kitabın Hz. Muhammed'in kendi eseri olduğu görüşünü ileri sürseler de en mükemmel bir insan aklından bile böyle bir harikanın meydana gelebileceğini iddia etmek, gerçeklere göz kapatarak art niyetli bir tutum anlamı taşır ki bu da ilim ve hikmetle açıklanamaz. Yani Kur'an-ı Kerim'i incelediğinde bunun bir insan tarafından ortaya koyulmasının mümkün olmadığından bahsediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in özelliği ilahi olma özelliği halen devam ediyor demektir. Demek ki diğerleri tahrif olduğu gibi Kur'an-ı Kerim tahrif olmamış. Şimdi buradan hangisine ulaşılır diye sormuştu. A seçeneğinde yeryüzündeki bütün ilahi kitapları bir vahiy eseri olarak kabul edip hepsine birden iman etmek gerekir demiş. Şimdi burada hepsine iman edilmesi gerektiği ile ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Bu değil. Her toplum kendi kutsal kitabına saygı duyduğu sürece insanlık doğru yoldan ayrılmamış olur demiş. Şimdi burada insanların her toplumun kendi kitabına saygı duyması gerekiyor gibi bir şeyden bahsetmiyor. Bu yok. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın insanlığa gönderdiği son peygamberdir. Şimdi burada Peygamber Efendimizin son peygamber olması ile ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor. Dolayısıyla bu değil. Kur'an-ı Kerim aslından uzaklaşmamış, yani tahrif edilememiş ve halen gerçek anlamıyla bir ilahi kitaptır. Yani bugün bunu incelemiş olduğunda bu şeklini görmüş oldu. Dolayısıyla bu olur. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Hangi öğrenci öğretmeninin sorusunu yanlış cevaplamıştır diye sormuş. Öğretmen ne sormuş? Kur'an'ın sözlük anlamının ne olduğunu sormuşlar. Şimdi Kur'an'ın kelime anlamı neydi? Toplamaktı, okumaktı ve bir araya getirmekti. Ancak mücadele etmek değil. O zaman hangi öğrencimiz yanlış söylemiş? Burak. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği.
Bu ayetlerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diye sorulmuş. Ayetlerde ise ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın, yani başkasıyla alay etmesin. Belki onlar kendilerinden daha iyidir. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidir. Şimdi burada baktığımızda ahlaki özelliklerden bahsediyor. Birbirinizi karalamayın, yani birbirinizi kötülemeyin. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Yani birisinin hakkında ne yapıyoruz? Kesin bilgiye dayanmadan tahmini bilgilerde bulunmuş oluyoruz. Çünkü diyor zannın bir kısmı günahtır. Neden? Tahmini bilgi olduğu için, yani kesin bilgiye dayanmadığı için bunlar yanlıştır, yalandır. O yüzden bu da günahtır. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhametlidir. Şimdi burada baktığımızda genel itibariyle ahlaki özelliklerden bahsedilmiş. Bununla ilgili bir şey bulacağız demektir. A seçeneğinde sünnet, Müslümanların ahlakının şekillenmesinde etkili bir faktördür. Şimdi burada ayetten bahsediyor. Peygamber Efendimizin sünnetinden bahsetmiyor. O zaman bu olmaz. İbadetlerin en doğru şekilde öğrenilmesinin yolu Kur'an-ı Kerim'i okumaktan geçer. Şimdi burada ibadetlerle ilgili bir şeyden bahsetmedi. Dolayısıyla bu da olmaz. İslam ahlakının şekillenmesinde Kur'an-ı Kerim'deki öğütlerin önemli payı vardır. Evet, burada ahlaki özelliklerden bahsetmiş ve neye dikkat edilmesi gerektiği vurgulanmıştı ayet-i kerimede. Dolayısıyla bu olur. Kur'an'da anlaşılmayan konuların çözümlenmesi için başvurulacak ilk kaynak Peygamberimizin açıklamalarıdır demiş. Şimdi burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Kur'an-ı Kerim'de insanların nasıl ve ne şekilde yaşamaları gerektiği açıklanmıştır. Nasıl ve ne şekilde yaşayacağı.
İçerisindeki hükümler bireyin ve toplumun hayatını düzenler. Kur'an, kendisini rehber edinenlere, yani kendilerini rehber almış olanlara, Kur'an-ı Kerim'deki öğütleri rehber alanlara hem dünyada hem de ahirette mutluluğunu temin edebilecek yollar gösterecektir diyor Kur'an-ı Kerim. Bu sebeple hayatın bütün safhalarında karşılaşılan konularda başvurulacak ilk kaynaktır. Kur'an-ı Kerim başvurabileceğimiz ilk kaynak olduğu da vurgulanmış oldu. Şimdi A seçeneğinde bilim günümüzdeki geldiği seviyeyi Kur'an-ı Kerim'e borçludur demiş. Burada bilimle ilgili herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Bu olmaz. Kur'an-ı Kerim'deki öğütler insan yaşamına bütüncül bir katkı sağlar. Hem dünyaya yönelik katkı sağlamış oluyor hem de ahiretine yönelik. Bu olabilir. Kur'an-ı Kerim mesajları Müslümanlarla sınırlı bir çerçeveye sahiptir demiş. Kur'an-ı Kerim mesajları sadece Müslümanlara yönelik değil, evrensel mesajlar içerdiği için bütün herkese yönelik olmuş oluyor. Dolayısıyla bu olmaz. Kur'an-ı Kerim alınan tedbirler neticesinde tahrif edilmemiş bir kutsal kitap niteliği taşır. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'in tahrif edilmesi ya da edilmemesi ile ilgili bir durumlardan bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre görseldeki binanın temellerinden hangileri üzerine inşa edilmesi durumunda daha dayanıklı olacağı sorulmuş. Parçada ise ülkemiz deprem kuşağı üzerinde yer almakta olduğundan bahsediyor. Hareketli fay hatlarının bulunduğu bu kuşakta şiddetli yer sarsıntılarıyla karşılaşmak kaderimizin bir parçası gibi durumda diyor. Çünkü bulunmuş olduğumuz yer nedir? Fay hattı üzerinde olduğu için sık sık depremlerle karşılaşıyoruz. Bu da bizim kaderimizin bir parçası gibi. Tüm uzmanlar bu gerçeği kabullenmemizi ve yaşam standartlarımızı buna göre belirlememizi gerektiğini her zaman ne yapıyorlar? Hatırlatıyorlar. Yani aslında Türkiye'de herhangi bir deprem olduğunda televizyon kanallarına baktığımızda genel itibariyle uzmanlar bunu söylüyorlar. Yani deprem kuşağındayız. Bu bizim yaşam tarzımız ve ona göre kendimizi ne yapmamız lazım? Bunu ayarlamamız lazım. Yani gevşek zeminler, yani zemin sağlam olması lazım. Eğer gevşek olan yerlerde olursa binalar doğal olarak ne yapıyorlar? Yıkılmış oluyorlar. Ya da temelleri uygun olmasa yine aynı şekilde bu binalar yıkılmış oluyorlar. Şimdi toplumumuzdaki kimi insanların ahlaken çok zayıf olduklarına, yani daha önce binaya benzetmesinden bahsetti. Daha sonra da bundan toplumu buna benzetmiş olacak. Toplumdaki diyor kimi insanların da ahlaken çok zayıf olduklarına ya da inanç alanında, ahlak ya da inanç alanında ciddi bunalımlar yaşadıklarına tanık oluyoruz.
Yapılan araştırmalar bu insanların inançlarını sağlam temellere oturtmadıklarını gösteriyor. Yani eğer inançları da binalar gibi sağlam temellere oturtulmuş olursa onların hem ahlakı sarsılmamış olur hem de inançları sarsılmamış olur. Kanımca diyor, depremlerde yıkılan binalar ile en ufak bir buhranda inancı ve ahlakı sarsılan insanlar benzer sorunlar yaşıyorlar. Binalar sağlam temeller üzerinde inşa edilirse insanlar da inançlarını ve ahlaklarını güvenilir kaynaklara dayandırırsa, yani bu bilgilerini doğru kaynaklardan, güvenilir kaynaklardan alırlarsa sorunlar daha kolay çözülecektir diyor. Şimdi insanların özellikle bunu kendi ülkemiz için düşündüğümüzde öğrenmesi gereken o orijinal kaynaklar hangilerdir? Yani dilimizi öğreneceğimiz kaynaklar bir tanesi Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü İslam dininin iki kaynağı var. Diğeri de Peygamber Efendimizin sünnetidir. Dolayısıyla burada bunlardan bahsetmiş. Birincisinde Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor, doğru. Batıl inançlar zaten yanlış olduğu için bu olmaz. Sünnet İslam dininin diğer kaynağı bu olur. Hurafeler de yine batıl inançlarla ilgili olduğu gibi bu da doğru kaynaklar değil. Bu durumda 1 ve 3. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Bu metinde altı çizili bölümle aşağıdaki ayetlerden hangisi daha çok ilişkilendirilebilir diye soruluyor. Parçada ise genel itibariyle şundan bahsetmiş. Yüce Allah her topluma peygamber göndermiş. Peygamber göndermesi nedeni nedir? O insanlara doğruyu göstermek için. Tabi bununla birlikte vahiy göndermiş. Peygamberler de Allah'tan almış oldukları bu vahiyler doğrultusunda insanları uyarmışlar. Yani kendi fikirlerine göre değil, kendi kafalarına göre değil, Allah'ın göndermiş olduğu ayetlere göre ne yapıyorlar? Uyarmış oluyorlar. Yani Allah'ın emirlerini onlara bildirmiş oluyor. Neleri yapması gerekiyor, nelerden uzak durması gerekiyor. Son bölümde de bundan bahsetmiş. Yani yasak olan şeyleri de nelerin yerine getirmesi gerekenleri de bildirmiş oluyor. Altı çizili kısımda ise insanların peygamberlerin bildirdiği açık hükümler karşısında gelişi güzel yorumlar yapmaları, yani Allah'ından almış oldukları vahiyler var. Açık bir şekilde onları insanlara bildiriyorlar. İnsanların bununla ilgili gelişi güzel yorum yapmaları, bunları eleştirme, reddetme ya da eğip bükme yetkileri yoktur. Yani Allah'tan gelmiş bir şeyi peygamber bildirdiği için buna karşı herhangi bir yorum da yapamazlar. Bunu eleştiremezler. Yapamayacaklarına dair reddedemezler. Çünkü Allah'ın emri mutlaka yerine getirmeleri gerekiyor. Şimdi bununla ilgili ayeti bulacağız.
Yani Allah'tan gelmiş olan, peygamberinden gelmiş olan emirleri ne yapmaları lazım? Olduğu gibi uygulamaları gerekmesiyle ilgili. A seçeneğinde işte bunlar sana gerçek olarak okumakta olduğumuz Allah'ın ayetleridir ve sen şüphesiz Allah'ın elçilerinden birisin. Şimdi burada Allah'ın emir ve yasakları ile ilgili bir durumdan bahsetmedi ve onlara uymakla ilgili bir şeyden bahsetmiyor. B seçeneğinde Allah tarafından kendilerine yanlarında bulunanı, yani Tevrat dediğimiz neydi? Hz. Musa'ya gönderilmiş olan kitabı tasdik edici bir elçi gelince ehli kitabın bir kısmı Allah'ın kitabını sanki bilmiyorlarmış gibi arkalarına atıp terk ettiler. Şimdi burada yine Allah'ın vermiş olduğu emirlerden, hükümlerden ve buna uyulması gerektiğiyle ilgili bir durumdan bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da değil. Bir mümin erkek veya bir mümin kadının Allah ve Resulü bir emir ve hüküm verdiklerinde, yani Allah'ın vermiş olduğu emir ya da peygamberinin vermiş olduğu bir emir hüküm verdiyse diyor, artık işlerinde bundan başkasını seçme hakları olamaz. Yani Allah neyi emretmişse ya da peygamber neyi onlara bildirmişse onun dışına çıkamazlar. Onu yapmaları gerekiyor. Allah'ın ve Resulünün emrine itaat etmeyenler doğru yoldan açıkça sapmışlardır. Yani Allah'ın yolundan çıkmış olurlar. Burada da ondan bahsediyordu. Yorum yapamazlar, gelişigüzel davranamazlar, eleştiremezler ya da reddedemezler. Dolayısıyla bu olur. D seçeneğinde biz Allah'a ve bize indirilene, keza İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilenlere, yine Musa ve İsa'ya verilenlere ve bütün peygamberlere Rableri tarafından gönderilenlere inandık. Yani Allah'ın göndermiş olduğu vahiylere, kitaplara inandık, iman ettik. Onlar arasında ayrım yapmayız. Biz ona teslim olmuşuzdur deyin. Şimdi buraya baktığımızda Allah'ın emrine uymak gibi vesaire gibi durumlardan bahsetmiyor, hükümlerinden bahsetmiyor. Dolayısıyla bu da olmaz. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diye sormuş. Parçada ise Yüce Allah insanlara yol göstermek için her kavme, yani her topluluğa peygamber gönderdiğini bildirmiştir. Allah'ın elçileri yani peygamberleri olarak peygamberler insanlara dünya ve ahiret mutluluğu sağlayacak yaşam biçimini ayrıntılı bir biçimde açıklamış. Kendi yaşantılarıyla da Bildirdikleri hususları örneklendirmişlerdir. Yani Allah'tan almış oldukları emirleri bildiriyorlar, vahiyleri aynı zamanda açıklıyorlar ve kendileri de yaşayarak bunu ne yapıyor? Göstermiş oluyorlar. Peygamberlerin bildirdikleri hususlar kendilerinin şahsi görüşü olmayıp Allah'tan aldıkları vahiylere dayanmaktadır. Yani kendi aklından uydurduğu şeyler değil bunlar. Allah neyi bildirmişse onlara göre ne yapıyor? İnsanlar da bunu bildiriyorlar, bunu açıklıyorlar, buna göre yaşıyorlar. Bu yönüyle peygamberlerin tavsiyelerinde herhangi bir keyfilik söz konusu değildir. Hz. Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik halkasının son temsilcisi olarak, yani peygamberlerin sonuncusu olarak bizlere ne bildirmişse hepsi Yüce Allah'ın vahyine dayanmaktadır. O bizlere neyi yapmamızı emretmişse bunları yerine getirmeli, neyi yasaklamışsa bunlardan uzak durmalıyız. İnsanların peygamberlerin bildirdiği açık hükümler karşısında gelişigüzel yorumlar yapmaları, bunları eleştirme, reddetme ya da eğip bükme yetkileri yoktur diyor parçada. Şimdi buradan hangileri çıkarılır, hangisi çıkarılamaz diye sordu bize. Her kavme peygamber gönderilmiş olduğundan bahsetmişti. Dolayısıyla bu var. İnsan aklı peygamberlerin bildirdiği gerçekleri kavramaktan uzaktır demiş. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Peygamberler zaten bunları açıklıyor ve yaşayarak gösteriyorlar. Dolayısıyla bu değil, bu olmaz. Peygamberlik müessesesi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte son bulmuştur. Çünkü Peygamber Efendimiz'in son olduğundan bahsediyordu. Dolayısıyla bu var. Peygamberler vahiy mesajını öncelikle kendi hayatlarına tatbik etmişlerdir. Evet, orada özellikle bahsediyordu. Çünkü kendileri yaşayarak insanlara örnek oluyorlardı. Dolayısıyla bu da var. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre öğretmenin vurgulamak istediği konu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İslam'ın temel kaynaklarının anlatıldığı bir derste öğretmen, Peygamberimizin rolüne açıklık getirmek için şu ayeti okur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Şimdi burada Peygamber Efendimiz neden bahsediyor? Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Çünkü ben neyi bildiriyorum? Allah'tan almış olduğum vahiyleri size bildiriyorum. Yani benim söylemiş olduğum şeyler nedir? Allah'ın emirleri ve yasakları. Şimdi Peygamber Efendimizin bildirdiklerinden, Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu şeylerden bahsediyorsa o zaman neden bahsediyor demektir? Peygamber Efendimizin sünnetinden. Yani burada sünnetin önemi vurgulanmış olur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in önemi demiş. Burada Kur'an-ı Kerim'den daha ziyade ne yapmış? Peygamber Efendimiz'den bahsediyor. Dolayısıyla bu değil. İbadetlerin önemi demiş. Burada ibadetlere vurgu yapılmamış ve ahlaka da vurgu yapılmamış. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği.